Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraberiz. Arın Bey, tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederim İbrahim Bey.
Neler yapıyorsunuz?
E, diş hekimliği öğrencisiyim.
Ya, ay ne kadar güzel.
Ege Üniversitesi'nde. Evet, Gülten Hanım'a meslektaş adayım inşallah.
Harika.
Öyle, onun dışında çok fazla bir şey yapamıyorum okulun yoğunluğundan açıkçası.
Yoğun değil mi okulunuz?
Evet.
Kaçıncı sınıftaydınız?
Daha birim.
Daha birsiniz. Birden başlıyor yoğunluk.
Evet, başlıyor.
Harika. Peki ufak bulduğunuz zamanlarda ne yapıyorsunuz?
Yani ablamla yaşıyorum ben. Ablamla dizi izleriz. Dışarıda arkadaşlarla falan.
Çok güzel. Ablanız ne iş yapıyor?
Ablam avukat.
Ablanız avukat. Hı, okumuyor zaten, bitirdi.
Evet. Yok yok, o mesleğini yapıyor.
Çok güzel. Dizi falan izleyebiliyorsunuz anca dışarı çıkacak vaktiniz yok.
Ya arada da çıkıyoruz yani öyle. Çok da acındırmayayım kendimi.
<laughs> Acındırın ya, ne olacak ama. <laughs> Harika. Nerede yaşıyorsunuz peki?
İzmir'de.
İzmir'de yaşıyorsunuz haliyle orada okuduğunuz için.
Evet.
Buraya yarışma için geldiniz.
Evet, yarışma için geldim.
Çok güzel. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Peki kelimelerle aranız nasıl?
Yani kelimelerle aram iyi diye düşünüyorum.
Evet.
Bulmaca çözmeyi falan severim. Bu yarışmayı da epeydir izliyorum küçüklüğümden beri.
Evet. Harikulade. Peki sekiz bin sekiz binin altına düşmek istemiyorum demiştiniz.
Evet.
Doğru hatırlıyorum değil mi? Harikulade. Zaten sekiz bin iki yüzü geçmemiz gerekiyor şu an.
Evet, şu anda zaten başka şansım kalmadı.
Evet, arkada peki yarışmacıları takip ederken kelimeler nasıl geldi size?
Yani zorlandıklarım oldu.
Hı, ama bilemediğiniz oldu mu?
Bir iki tane oldu galiba. Biraz daha harf alırdım yani ben.
Aa, alırdınız. Tamam. Umarım şimdi olmaz.
Umarım.
Yalnız mı geldiniz?
Yok, arkadaşlarımla geldim.
Arkadaşlarınızla geldiniz.
Evet.
Kim arkadaşlar? Siz tahmin etmiştim.
Liseden arkadaşlarım.
Siz de. Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Liseden arkadaşlarınız.
Evet.
Diş hekimliğinden değil.
Yok, hayır.
Anladım.
Onlar burada yaşıyor zaten.
Onlar zaten burada yaşıyor. Çok güzel. Peki başlayalım mı ufak ufak?
Başlayalım.
Hadi başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Halk ozanı anlamına gelen bir söz.
Şair.
Değil.
Aşık.
Aşık doğru cevap. Yine dört harfli bir özel isim soruyoruz bakalım. Bartın'ın millet anlamına gelen ilçesinin ismi.
Ulus.
Ulus doğru cevap. Beş harflerdeyiz. İspanyolca kökenli bir sözcük. Hadi bakalım. Maçlarda seyircileri coşturan kimse.
Amigo.
Amigo doğru cevap. Yine beş harfli Farsça kökenli tek kelime. Bakalım. Kabakgillerden uzun, iri meyveli bir bitkinin argoda hakaret sözü olarak da kullanılan adı.
Hıyar değil.
O.
Hıyar.
Hıyar doğru cevap.
Hıyar değil niye dediniz?
Yani bilmiyorum.
Çok ağır mı geldi hıyar?
<laughs> Biraz argo geldi. <laughs>
<laughs> Mesela size daha hafif gelen bir sebze söyler misiniz bize? Mesela birine söylediğinizde daha hıyar gibi düşündür.
Ya benim annem direkt zerzavat demeyi tercih eder sebze diye.
Ha, daha genel <laughs> takılıyor, anladım.
<laughs> Evet.
Efendim yine e, yok beş harfleri bitirdik. Altı harflerdeyiz. İki kelimeden oluşuyor efendim istediğimiz cevap ve inanır mısınız e, gastronomiden geliyor. Nerede kaldı demiştik biz de. Gelsin. Bayılırım. Kuşbaşı et parçalarının ince çubuklara dizilerek hazırlanmasıyla yapılan bir kebap türü.
Çöp şiş.
Çöp şiş doğru cevap. Güzel yaparlar Aydın civarında falan.
Çok güzel olur.
Efendim altı harflerdeyiz. Türkçe kökenli bir ünlem soracağız şimdi. Bakalım. Ünlem olarak imkansız anlamında kullanılan bir söz.
Tek kelime.
Tek kelime.
Harf alayım.
Aldık. D. Aynı zamanda da bir soru tabii bu.
Soru.
Aha.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane daha. Takım tutuyor musunuz?
Nerede?
Nerede? Ya, nerede doğru cevap?
Nerede?
Yedi harflerdeyiz efendim. İtalyanca kökenli bir sözcük. Gelsin bakalım. Bir maddeyi kazımaya veya yaymaya yarayan küçük bir kürek biçiminde araç.
Harf alayım.
Aldık efendim. T. Bir maddeyi kazımaya veya yaymaya yarayan küçük spatula doğru cevap.
Spatula.
Şimdi Arın Bey üç bin dört yüz puandayız. Yarışmanın tam ortası burası.
İyi miyiz?
Çok iyiyiz. iki dakika kırk beş saniyede süremiz var. Yangın gibi. Müthiş. Alev alev gidiyorsunuz Arın Bey. E, hatta bu, bundan sonraki sorular için alabileceğiniz on üç harf var. Yani bundan sonra yapmanız gereken tek şey e, gaza gelip lap lap basmamanız.
Tamam.
Çünkü e, öyle olursa sanki sekiz bin iki yüzü geçermişiz gibi. Fena durumda değiliz yani.
Tamamdır İbrahim Bey.
Efendim yedi harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşan bir mecaz soracağız şimdi. Gelsin bakalım. Birine söylenmesi güç olan şeyi sıkılmadan söyleyebilen kimseler için kullanılan bir deyim.
İki kelime.
Evet.
Ağız.
Değil, alakası yok.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane harf. P. Güzel yerden geldi. İki kelime demiştim.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Ü.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha efendim. Ü.
Allah Allah.
Allah Allah ya.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane daha. E.
Hmm, pek.
Mesela.
Ne pek?
Bir harf daha mı?
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha. Evet.
Yüzü pek.
Yüzü pek doğru cevap. Efendim sekiz harflilerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Bir yerde varlığını sürekli olarak sürdürecek olan, göçebe olmayan.
Yerleşik.
Yerleşik doğru cevap. Yine sekiz harfli mastarla bitmiş bir sözcük soruyoruz. Yine tek kelime, bakalım. Güçsüzleşmek, yılgınlaşmak veya verimliliğini yitirmek anlamlarına gelen bir mecaz söz.
Tek kelime miydi?
Tek kelime.
Kelime. Harf alayım.
Buyursunlar. Ü.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane daha. Yok artık.
Mastardan. <laughs> Harf alayım.
Aldık bir tane daha. T.
Tükenmek.
Tükenmek doğru cevap. Dokuz harflilere geçtik. Tek kelime ve yapım ekiyle biten bir cevap istiyoruz Arın Bey'den. Gelsin bakalım soru. Makbul olanına tavşan kanı denen bir içeceği demlemeye yarayan bir aparat.
Çaydanlık.
Çaydanlık doğru cevap. Yine dokuz harfli tek kelime mastarla bitiyor. Gelsin bakalım soru. Arkaya doğru eğilerek, yaslanarak oturmak
Yayılmak gibi.
gibi bir şey ama o değil.
Harf alayım.
Aldık bir tane. K.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Y. Şimdi ama bu biraz şey tabii. Belki İzmir'de çiğdem diyorlardı.
Mastarla bitiyor.
Mastarla bitiyor.
Harf alayım.
Böyle arkaya yaslan... Yavrum düşersin.
Kay kaykılmak.
Kaykılmak doğru cevap. on harflere geçtik. Ee, kırk saniyemiz var. Rahatız. İki harfiniz kaldı alabilecek.
İki harf. Tamam.
Evet, biraz yedik harfleri. Ee, ama bakacağız şimdi. Birleşik bir kelime soracağız. İngilizce kökenli.
Tamam.
Gelsin bakalım. Etkileşimi olan anlamına gelen İngilizce kökenli bir sıfat.
Etkileşimi olan.
Evet.
Harf alayım.
Aldık. F.
İnteraktif.
İnteraktif doğru cevap. Son soru meteorolojiden geliyor. Nasıldır hava aranız? Havanız mı?
Yani bilemedim.
Bilemedim. Meteorolojiyle ilgilenmez misiniz?
Çok ilgilenmem.
Gerçekten.
Evet.
İzmir'desiniz. Hava genelde güzel çünkü.
Ya yaz öyle, bahar öyle en azından.
Evet, ben de bayılırım havasına. Efendim iki kelime istediğimiz cevap ve on harfli. Gelsin bakalım. Günün ilk ışıklarıyla ortaya çıkan serin hava
Sabah yeli gibi.
gibi bir şey.
Sabah.
Günün ilk ışıklarıyla ortaya çıkan serin hava.
Seher.
Harf alın bir tane ve evet.
Harf alayım.
Günün ilk ışıklarıyla ortaya çıkan serin hava.
Sabah.
Aslında bu sevgili izleyenler Ankara'da bir olur.
Sabah ayazı.
Ne?
Sabah ayazı.
Sabah ayazı doğru cevap. Gerçekten inanılmaz averajla kazanmanız.
Süreyle değil mi?
Süreyle dört saniye önde bitirdiğiniz için kazandınız Arın Bey. Çok tebrik ediyorum. Harika yarıştınız.
Teşekkür ederim İbrahim Bey.
Son düzlükte bir patlıyordunuz ama patlamadınız.
Evet.
Vallahi tebrikler.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ee, sizi birincilik koltuğuna alacağız. Ama sizden sonra iki yarışmacı daha var. Gaza gelmeyin hemen. Pıtır pıtır üstünüze çıkabilirler.
Tabii tabii yerim.
Ee, ama gerçekten harika yarıştınız.
Teşekkür ederim.
Selam göndermek istediğiniz kimse var mı? Sizle gelen arkadaşlarınız var. Küsmezsiniz belki Gülten Hanım gibi.
<laughs> Ben yine beni izleyenlere, aileme selam yollayayım buradan.
Çok güzel yaptınız Arın Bey. <laughs> Harika. Hanımlar beyler Arın Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve dördüncü yarışmacımız geliyor.